Ne oldu babaanne? İyi misin?
Aa, korkma oğlum. İyiyim. Biraz başım ağrıyor. Eve yeni geldin. Gidip elini yüzünü yıka. Sonra da çay içeriz.
Neden babaanne? Abim gerçeği bilmeli.
Evet Sonya, buna hakkı var. Konuşmanın bir anlamı yok ama yine de...
Neden bahsediyorsunuz? Neler oluyor? Bu...
Lakshmi'nin yengesi geldi.
Hala lütfen. Bu konuyu kapatalım. Konuşmayalım. Yani zaten çok sorun yaşadık ve eğer şimdi Lakshmi'nin yengesi bu evliliğe bir şans daha vermek için çabalıyorsa o zaman Lakshmi'yi geri getirmeliyiz. Ve ben de bunu istiyorum, tamam mı? Anlaşıldı mı? Evet, belki de Lakshmi'nin yengesi eski kafalı bir kadındır. Belki de Lakshmi geri dönerse insanların ona iftira atacağını düşünüyor. Bu onu kırabilir tabii. Evet, anlıyorum. Değil mi?
Lakshmi'nin dönmek istediğini mi sanıyorsun? Seni istediğini nereden çıkardın?
Ha- hayır hala, onun geri dönmek istediğini söylemiyorum. Biliyorum bana kızgın, tekrar bir araya gelmek istemiyor ama... Ama dönüp dönmemesi şu an benim için hiç önemli değil. Eğer yengesi Lakshmi'nin orada kalmasına karşı çıkarsa ben şey Lakshmi'yi buraya seve seve geri kabul edebilirim. Ona bütün imkanlarımı sağlayabilirim. Hiçbir şeyi ondan esirgemem.
Lakshmi nafaka istiyor Rishi. Yengesi bunu söylemeye geldi. Bugün bizden yüklü bir nafaka tutarı ayarlamamızı istedi.
Nafaka mı?
Evet.
O orta sınıf sülük nafaka istiyor.
Sonya, haddini bil. Görgü kurallarını mı unuttun sen?
Rishi.
Nasıl konuşuyorsun ha? Unuttun sanırım. O senin yengen ve benim karım.
Ona saygı duymamı istiyorsun ama daha sen duyamıyorsun. Onu yengem olarak göreceksen önce sen eşin olarak görmelisin. O yüzden lütfen.
Saçma sapan konuşma Sonya.
Öyle mi? Peki ya sen? İstediğini konuştum ve şimdi ben mi suçlu oldum yani?
Suçlusun çünkü Lakshmi ile benim hakkımda konuştun. Bundan sonra Lakshmi ile olan ilişkim hakkında asla yorum yapmayacaksın. Hata yaptım, tamam. Bunu kendim düzelteceğim. Bu arada Lakshmi nafaka falan istemez. Siz onu hiç tanımamışsınız. Lakshmi'yi gördüm ben. Benimle konuşmak bile istemiyor.
Vay canına. Sana hakaret etti ve sen onun peşinden koşuyorsun.
Sonya yeter! Sus!
Abi neyin var senin?
Babaanne bir şey de. Hala konuş onunla, neler diyor bak.
Sakin Rishi, neyin var senin?
Duymuyor musun sen lütfen?
Abi o sana hakaret etmeye devam ediyor ve sen yine de onu savunuyorsun. Neden ona paspas olmak istiyorsun?
Sonya sus artık. Onu geri getirmeye çalışıyorum çünkü o bunu hak ediyor. Onun bir suçu yok. Benim hatam.
Gerçekten mi? Ona yalvardığının farkında bile değilsin.
Sonya sus diyorum sana.
Neden susayım? Niye sessiz kalayım?
Çünkü hiçbir şeyi anlayamıyorsun. Sen haklıydın babaanne. Biri senin duygularını anlamadığında o kişiyle konuşarak zaman kaybetmemelisin. Hiç gerek yok.
Rishi.
Gördün mü hala? Bana neler söyledi, hem de Lakshmi için.
Sakin ol Sonya. O neydi? Anne.
Pişmanlık. Rishi çok pişman. Acı çekiyor. Çünkü Lakshmi yok. Onu geri istiyor.
Lakshmi'yi istemiyor. O Malişka'ya aşık. Malişka hasta ve evinde dinleniyor. Burada olsaydı böyle olmazdı. Abime ne oldu böyle? Sanki gerçekten Lakshmi'yi seviyordu da bunu ben mi fark edemedim yani?
Sakin Sonya.
Hala abim Lakshmi'ye aşık değildi. Neden bana kızdı anlayamıyorum.
Sonya. İnanamıyorum gerçekten. Rishi'nin nesi var? Neden bize böyle bir tepki veriyor ki? Anne. Rishi neden bunu yapıyor?
Çünkü onun bir kalbi var. Duyguları var. Şu anda çok yaralı ve çok acı çekiyor.
Anne yapma lütfen. Şaka gibi. Ben Sonya ile konuşacağım.
Rishi abi, kötüsün değil mi?
Ne?
Yani kalbin kırık. Bana gerçeği söyle.
Evet öyle. Kötü hissettim.
Neden? Şey, Sonya'nın yüzünden mi?
Hayır hayır, Sonya'nın yüzünden değil.
Ya?
Ben kendime kırgınım. Sanki bütün her şey elimden kayıp gidiyormuş gibi hissediyorum. Ama bir şey yapamıyorum. Biriyle konuşmak istiyorum. Beni anlayabilecek biriyle. Saçmalasam ona sımsıkı sarılmak istemiştim. B- bütün yüreğimle.
Sarılsaydın Rishi abi.
Nasıl yapayım Ayuş?
Hey Rishi abi, ne demek nasıl? O senin karın. Bu yüzden yengesi nafaka istiyor.
Bunların hepsi saçmalık Ayuş. Lakshmi'yi çok iyi tanıyorsun. Başkası uğruna her şeyi yapabilir. Eminim ama kimsenin onuruna zarar vermesine izin vermez.
Hey yesene, biraz daha ekmek al.
Al amcacığım. Yo yo sağ ol.
O zaman pirinç pilavı al.
Hayır, doydum.
<laughs> Bugün yemekler harikaydı. Sen sen neden topluyorsun? Onlar toplar. Sen karışma. Hadi alın kızlar.
Ha amca.
Lakshmi, artık kocanın evinde değilsin. Burası senin evin. Hı? Neyse Lakshmi.
Hadi benimle gel. Hadi kalk. Al. Aa, Lakshmi, aslında şey diyeceğim. Sana o gün söylediğim bütün o sözler için senden özür dilemek istedim kızım. Çünkü bütün her şeyi bir anlık sinirle söyledim. Ve aslında kocanın evine geri dönmeni istiyordum. Atalarımız bize bunu öğretti. Bir kadın evlenince geri dönmez dedi. Kocalarını terk etmezler. Ve bu yüzden seni o gün burada gördüğümde ne diyeceğimi, ne tepki vereceğimi gerçekten bilemedim. Bu yüzden aklıma ne gelirse onu söyleyiverdim. Lakshmi bak, eski kafalı düşündüğüm için beni affet.
Yenge, ne, ne yapıyorsun? Seni anlıyorum.
<laughs> Ne dedin? Tanrım, aman tanrım, çok rahatladım. Çok iyi. Bunu kabul edeceğini biliyordum.
Neyi yenge?
Boşanmayı. Lakshmi, madem o evde kalmak istemiyorsun, neden Rishi'den boşanmıyorsun? Endişelenme. Ben senin yanındayım. Hep birlikte... Lakshmi, neyin
Lakshmi, canım ne oldu?
Abla ne oldu?
var? Ne oldu?
İyi misin? Abla?
Sakin, sakin, sakin. Tamam.
Lakshmi, sen iyi misin?
Lakshmi, gel gidelim hadi. Odana gidelim. Bir, biraz uyu hadi.
Abla dikkat et. Gel.
Hadi, hadi.
Tamam, dikkat et.
Yavaş. Abla.
Ayuş onun zenginliği karakterinde. O parayı önemsemiyor. Paramız onun umrunda değil. Nafaka da öyle. Önceden ona demiştim ki gelecekte seninle ayrılmak zorunda kalsak bile üzülme. Kalplerimiz hep bir. Onunla olacağıma söz verdim. Seni hayatım boyunca bırakmayacağım dedim. Ona söz vermiştim. Sen de çok iyi biliyorsun Ayuş, ben onun için her şeyimi feda edebilirim. O benim için çok özel. Onun için her şeyi yaparım. Yengesinin sözünden çıkmıyor. Zaten fikrini değiştiren sırf yengesi, o kadar.
İşte, işte benim abim. Benim tanıdığım Rishi abi bu işte. Nasıl anlatsam sen busun.
O eskidendi. Artık nefret ediyorsun. Herkes gibi. Herkes nefret ediyor.
Garip. Ama evet. Senden nefret ettim. Lakshmi yengemden değil.
Çünkü o nefret edilmeyi hak etmiyor. O çok özel biri.
Biliyor musun? Bir gün o uyurken <laughs> sessizce yaklaşıp...
Evet, saçını okşadın, görmüştüm.
Hayır.
Hayır mı?
Büyülendim. O gece uyuyamayınca Lakshmi bana şey, şey, koltuğa otur dedi. O da hemen benim arkama geçti ve kafama masaj yaptı. Yani sen de biliyorsun, saçıma dokunulunca bundan hiç hoşlanmam. <laughs> Nefret ederim. Ama Lakshmi dokununca öyle olmadı. Kendimi harika hissettim. O sırada ona bir şey diyemedim. Bana çok iyi gelmişti. Yani nasıl uyudum, elini nasıl tuttum inan hatırlayamıyorum. Ben uyuyana kadar sürekli benim kafama masaj yaptı. Tek hatırladığım buydu. Sonra uyandığımda onun elini tuttuğumu fark ettim. Nasıl uyumuşum dediğimde bana dedi ki, hadi tahmin etsene. O kadar güzel uyuyordun ki ben de bu yüzden uyandırmak istemedim.
Deli.
Bir düşünsene Ayuş. Ya, elimi tutunca harika hissettiğini söyledi. Kendini güvende hissettiğini. O çok tatlı biri. O harika biri Ayuş.
Biliyorum.
O, ona herkes aşık olabilir.
Demin ne dedin sen? Aşık mı oldun?
Biraz limonlu su getir. Hadi çabuk ol canım.
İyi misin? Tamam, limonlu su hemen nane de atayım mı?
Şekerli olsun. Ne dikkat.
Amca sen...
Kalkma.
Hayır canım.
Otur.
Endişelenme.
<laughs> Abla.
Dinlen.
Amca ben iyiyim.
<laughs> İyisin. Bunu görebiliyorum. Lakshmi kızım, lütfen affet beni.
Neden amca?
Olanları gördüm ve yine de Tanrı kimseye benim gibi amca vermesin. Benim abim üçünüzü de bana emanet etti. Sizinle çok iyi ilgilenmem gerekiyordu. Bu benim görevimdi. Ama ben bunu başaramadım. Rishi'nin evine gitmeli ve en azından ona olanlar için hesap sormalıydım. Rishi'ye benim kızımı üzdüğü için bağırıp çağırmalıydım. Sana bunu nasıl yaptı? Oraya gitmeliydim. Cevap almalıydım. Ama hayır. Ben oraya bile gitmedim. Hatta hiçbir şey yapmadım.
Amca sen benim yanımdasın ya.
Bu benim için yeterli. Değer verdiğin bir kişi zor gününde yanındaysa bu her şeye bedeldir. Ve ben çok iyi olacağım. Sanırım bugün uzun süre dışarıda olduğum için başıma güneş geçti. Bu yüzden kötü oldum. Hiçbir sorun yok. Aslında ben gayet iyiyim. Biraz limonlu su içersem daha iyi olurum. Merak etme, olur mu?
Peki. Ama sen yine de <laughs> amcanı affet.
Amca sen...
Neyse, al bakalım canım. Dinle. Ablana çok iyi bak. Canım, geri döneceğim.
Abla, iyisin değil mi? Kendine iyi bakmalısın. İç hadi. Hepsini bitir.
Lakshmi, madem o evde kalmak istemiyorsun, neden Rishi'den boşanmıyorsun?
Ranu, oldu mu? Mutlu musun? Hey, senin kalbin yok mu ha? Beni dikkatlice dinle. Bak, Lakshmi ile konuşmayacaksın. Ne Rishi ile evliliğinden, bak ne boşanmasından.
Başka kim konuşacak, ha? Bunları başkası mı konuşsun? Hem neden boşanma konusunu açmayayım, ha? Artık onun anne babası gibiyiz. Tüm bunları yapmamız normal.
Yapma. Lütfen onu rahat bırak. Tanrı aşkına yalvarıyorum Ranu. Hey, o zaten çok üzgün. Bir de sen yarasına tuz basma.
Sen de benim üstüme gelme, anlıyor musun? Yemin ederim bir gram beynin yok. Tanrı sana akıl vermeyi unutmuş. Neden bu kadar basit bir şeyi anlamıyorsun? Lakshmi Rishi'den ayrıldı. Bunu resmileştirmeliyiz. Ve ona çok acı çektirdiler. Akrabamız olamazlar. Lakshmi'ye kendi kızım gibi davranıyorum.
Vay, kızın öyle mi? Düşman bile kızına böyle yapmaz.
Düşman mı? Ne dedin? Ben mi düşmanım?
Ranu, ben seni gayet iyi tanıyorum. Amacını biliyorum. Çünkü sen nafakanın peşindesin, değil mi? Bu yüzden Ranu, yaptığın her şeye katlandım, her davranışını görmezden geldim. Ama bu kez değil. Bu sefer Lakshmi istediğini yapacak ve eğer olur da boşanma konusunu tekrar açarsan, bunu açıkça söylüyorum, kimse benden kötü olamaz, anladın mı?
Şimdi sen beni dinle.
Neyini dinleyeyim? Senin yaptığın her şeye katlandım ama bu sefer değil. Ranu, eğer beni dinlemezsen hemen kendine başka bir ev bulabilirsin. Burada kalmana izin vermeyeceğim.
Anladın mı?
Ne dedin sen?
Beni duydun.
Beni dışarı mı atacaksın? Gel, gel de at beni hadi. Cesaretin var mı? yirmi dört yıl. Bu evde seninle yirmi dört yıl geçirdim. Ve sen beni kovmakla tehdit ediyorsun. Hem de o Lakshmi için. Beni tehdit ettin. Ha? Eskiden bana karşı böyle konuşmazdın ama bugün... Bugün birden erkek oldun. Sen sadece bekle. Sana gününü göstereceğim. Ben Ranu Bajwa'yım, Ranu. Kolay geri adım atacak biri değilim. Ama kocam, kocam bir korkak. Hayallerimi yok ediyor. Bunca yıldır bana küçücük bir şey bile almadı. Ve bugün para kazanmayı hayal ediyorum ve... Ve evet, evet para istediğim doğru ve alana kadar da durmayacağım. Onlardan o nafakayı alacağım. Rishi nafaka ödemek zorunda kalacak. Lakshmi istese de istemese de. Ve ben bunu nasıl alacağımı biliyorum. Çok yakında herkes öğrenecek.
Ne oldu?
Ben bu gece burada uyuyabilir miyim?
Elbette. Niye soruyorsun? Uyuyabilirsin tabii.
Ayuş, bir şey sorabilir miyim?
Orada kalamıyorsun değil mi?
Evet, ben o odada, o odanın her köşesi bana Lakshmi'yi hatırlatıyor Ayuş. Anlarsın.
Bak ne diyeceğim. Gitsene. Evet, yengeme git. Onunla konuşmaya çalış.
Hayır, ben oraya gidemem, olmaz.
Neden?
Bütün ailesi de olacak. Ben sadece Lakshmi ile rahatım. Beni gayet iyi tanıyorsun. Yani insanlardan hep uzak durdum. Benim için hiç kolay değil.
Tamam. Lakshmi yengeyi görmek ister misin? Eğer istersen ben seni götürürüm.
Ayuş ya beni görünce bir sürü laf söylerse?
Söyleyecek tabii ama bunu biliyorsun. Anlamaya çalışsana. Bu sefer kaçamayacak. Anlıyor musun?
Sen deli misin? Öyle şey mi olur? Bu nasıl öneri böyle? Bu, bunu yapamam, hayır. Ben, ben şey, sonuçta Mecnun değilim. Lakshmi'yi görmek için buna izin vermem. Yani böyle diyorum. Çünkü o benim arkadaşım ve o arkadaşım benimle konuşmuyor. Bu yüzden endişeliyim işte. Yoksa ben iyiyim.
Ne diyeyim bilmiyorum. Pekala. Ben yatayım bari.
Hayır. Ayuş, sen benim kuzenimsin. Bana akıl versene. Bana yardım et. Nasıl?
İyi geceler.
Duyuyor musun? Olmaz. Olmaz olmaz. Neden gideyim ki ben? Ne diye? Ben Rishi Oberoi'yim. Üniversiteye giden genç bir aşık değilim ki. Üzgünüm. Ben bunu yapamam.
Madem o evde kalmak istemiyorsun, neden Rishi'den boşanmıyorsun?
Boşanmak. Alt tarafı bir imza. Kanunen ayrılacağız. Ama kalplerimiz ne olacak?
Arasam mı? Açmayacak ki. Ayuş arasa açar ama. Bunu da açmadı. Tekrar arayayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.